Benim ismim Zeynep Annak, Kalibre Holding Tedarik Zinciri Direktörüyüm.
İsmim Hakan Kozan, Arçelik'in satın alma direktörüyüm. E, yirmi dokuz yıldır Arçelik'te çalışıyorum.
Ben Bülent Kalaycı, endüstri mühendisiyim. iki bin on iki yılından beri de Ejot Tezmak'ta satın alma mühendisi olarak görev yapıyorum.
Kurum olarak MESS'le ilişkimiz çok uzun yıllara dayanıyor. Bu birlikteliği şimdi bir adım daha yakın temasa götürüp ortak satın alma projesinde biz birlikte çalışıyoruz MESS'le.
MESS Ortak Satın Alma Projesi'yle iki yıldır aslında başladığından beri çalışıyoruz. İlk başlangıcımız maskeyle oldu. Pandeminin hemen başında maske temininin ciddi sıkıntı ve darboğaz olduğu bir dönemde, bu dönemde çok güzel bir işbirliği yaptık.
Bu şekilde üretimdeki zaman kayıplarını minimuma indirdik. MESS Ortak Satın Alma Platformu ile birlikte yeri geldiği zaman bizlere direkt çözümler üretildi. Yeri geldi alternatif tedarikçiler sunuldu.
Ortak satın alma tarafında lojistik alanında geçtiğimiz yıl özellikle tedarik zincirinin bu kadar kırılgan hale geldiği bir dönemde MESS'in de bize verdiği güçle beraber çok önemli fiyat sabitleme ve kaliteli hizmette devamlılık sağlama yönünde adımlar attık. Hem uygun fiyat ve kaliteli hizmet alıyoruz hem de dijitalleşme alanında da önemli adımlar attık. Gelecekte de bunun da bize önemli değerler katacağını düşünüyoruz.
Aslına baktığımızda burada çok önemli bir iş yapılıyor ve bu işin aynı hızda, aynı enerjiyle devam etmesini çok önemsiyorum. Ben de kişisel olarak danışma kurulunda üstüme düşen vazifeyi ekibimle birlikte yerine getireceğim.
Biz MESS'e ortak satın alma platformu ile ilgili kurduğu birliktelik ve ortam için çok teşekkür ediyoruz. Şimdiye kadar önemli faydalar sağladık. Gelecekte de çok daha büyük işler yapabileceğimizi düşünüp hem Türk sanayisine hem topluma çok faydalı çalışmalar yapacağına inanıyoruz.
Bu konuda kendilerinin vizyonlarını destekliyorum. Kendilerine teşekkür ediyor, görevlerinde başarılar diliyorum.